Merhaba arkadaşlar.
Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Evet, şimdi Emir'i zar zor tutuyorum.
Evet.
Bir oyun oynarken reklam gördüm ve bunu kurdum. Emir'e sürpriz yapacağım. Bakalım.
Ne ya? Ya yine mi reklam ya? Bundan sonra reklam gelmeyecek sanırım. Evet ya tamam. Belki beğenirsek satın alırız.
Ana.
Tamam, satın almak için bir şeyler yapabiliyorsun.
Aa, birleştirdim.
Aa, hem merge yaparak birleştir. Hem merge oyunu hem ikisi bir arada birleştir diyor.
Ana.
Aa. Hayır, ona basma. Merge yaparak yapıyorsun. Ama oyun oynamak istiyorum ben. Yarışmak istiyorum. Race, race.
Hadi bunu da birleştireyim.
Tamam.
Wow.
Tamam, hayır, yeterli.
Ana. Yine mi reklam? Aa!
Bu ne ya? Siliyorum ya.
Silme silme.
Hiç beğenmedim. 0 0 0 0.
Silme. Silme de şöyle yapalım bak.
Nerede reis? Şuradaymış. Race. Race istiyorum ben.
Hadi. Gel buraya.
Bunlar nasıl Türk ya? Ali Veli de değil. Neymiş bunlar? Uuu. Uuu. Amazing. Oo, efektler falan güzel ama ha Emir. Yeni nesil oyunlar gibi, konsol oyunları gibi baksana. Eski Atari gibi değil yani.
Uçuyor.
Yes.
Birinciyi geçtim.
Incredible. Bir tane de ben oynayayım mı buradan?
Aa.
Buradan oynayacağım. Reklam gelirse kaldırırım. Silerim. Reklam gelirse silerim.
Hayır silme. Ya da silme de şöyle yaparız. Bütün reklamları kapatırız.
Evet. Hayır, hiçbir şey istemiyorum.
Araba al.
Dur, bir değiştirelim ya.
Pink. Yeah.
Araba falan istemiyorum. Ben birazcık oyun oynamak istiyorum sadece.
Gel buraya. Aa, hızlandırma vardı. Aa,
Mouse'dan göremiyorum ki. Hayır. Hayır. İyi de ben çarpmak istemiyorum ki. Aa, bunlar da geziciymiş ha.
wow. Birinci geçtim. Wow.
Dünya rekoru bende. Bir şey söyleyeyim mi? Dünya rekoru bende.
Ben oynuyorum ama.
Oh. Ne oldu be? Ama bayağı paramız oldu.
Oh yeah, wonderful.
Ben araba yapacağım.
Tamam. Sen araba yap, ben de oynayayım. Tamam, bununla oynar mısın lütfen Emir?
Oy.
Tamam yeter.
Kara. Aa, bu neymiş? Cars. Aa. Direkt burada araba al.
Oo, kaç tane varmış? Kaç tane varmış? Lokut lokut luk. Oo, oyun baya baya gidiyor.
Oo. 42.
42.
Oo, az biraz gözüküyor.
Fena değil. Sonunda değil.
Aa, 41 ve 42 aynı araç.
Niyordur herhalde. Neyse. Bunu mu almışız?
Hı hı.
Satın alsaydık ya. Neyse, Race Race.
Hay.
Race ben oynayacağım.
Aa, aha. Vurman lazım.
Vurmuyorum ya. Vurmadan da oynayabilirim. Niye vurayım?
Vurunca para kazanıyorsun. Baksana. Vurunca para kazanıyorsun. Parayla da araba alıyorsun. Araba alınca da daha hızlı gidiyorsun ve kazanıyorsun.
Oo, double yapacaktım ya.
Wow.
Ama güzel de oyunmuş değil mi? Bu ne ya? Birinci olamadım ki. Silerim ben bu oyunu. Birinci olamadım oyunu silerim. Dördüncü olmuşum ya. Türk diyor ama bunlar Türk değil. Fake, fake.
Ben oynayacağım.
Fake. Tamam hadi oyna.
Ben daha güzel oynayacağım. Ana. Ana. Yanlışlıkla araç aldım. Neyse.
Parayı harcadığına değiyor mu acaba merge ederken?
Evet, harcıyorum.
Harcıyorsun, sonra ne oluyor?
Araba alıyorum.
Yani bir kısmını geri almış oluyor. Bunlar kilidi açılıyor ama oynayabiliyor musun ki? Ha gerçi şimdi şeyle oynadık değil mi?
Ana. Aa.
No ads varmış ya.
Aa.
Olmadı satın alırız Emir bunu.
Aa, bunun daha güzeli vardı. Böyle birleştiriyordum ve daha güzel böyle arabalar vardı. Ama onu da sadece birleştiriyordum.
Tamam Race. Hemen Race yapacağım. Race, Race. Race istiyorum.
Buna ben oynuyordum.
Hadi oyna.
Deminkini sen oynadın.
Aa, kayıt gitti. Kayıt koptu. Kayıt koptu. Kayıt bir dakika.
Vay, birinciyi geçmek için galiba.
Oo, önünde boş ha. Haritada olsaydı arkandakileri görürdük. Tamam, bir tane de ben Race.
Kayıtta mıyız?
Evet.
Ha, ben kayıtlı olduğumuzu unuttum ya.
<laughs>
Bir anda kayıt gitti, geri geldi ya. Kayıtlı olduğumuzu unuttum.
Ha, ekran gitti yani.
Ha, ekran gitti. Ben de kayıtlı olduğumuzu unuttum ya.
Tamam, bir Race de ben, sonra sen oynamaya devam ama yayını keselim.
Aa, yukarı git, daha, daha hızlı gidiyor galiba. O hareket ediyor. Aa, ay,
Of,
Birinci geçiyorsun.
yandan bir geçtim. Birinciye kadar geldim. Birinci geçen kaçıncı olur?
Birinci.
İkinciyi geçen?
İkinci.
Bravo.
Ha, hiç kimseye çarpmadın.
Birkaç tane başta çarptım galiba. Tamam, kaç puan veriyorsun? Süremiz dolmuş. Kaç puan?
%60-70.
Evet, bence de.
Ben oynayacağım.
Bunu satın alalım bari ya. Tamam çocuklar, kapatıyoruz.
Ha, ben satın alacağım.
3 2 1.
Aa, bunları alamıyorum.
Bir şey demek istiyor musun? Kapatıyorum. Kapatıyorum. Oyuna daldım. Emir oyuna daldı çocuklar.